Merhaba arkadaşlar, ben PC Yardım TK'dan admin Mahmut. Bir videoda Facebook üzerinden sayfanıza nasıl kullanıcı adı alınacağını göstereceğim. Arkadaşlar, bir sayfa açtığınız zaman uzunca bir adres önümüze çıkıyor ve bu adresten sadece hesabınıza erişim sağlanıyor. Örnek vermek olursa dün yetkisini aldım, yetkisini izinli aldım, yani yanlış anlaşılmasın. Bir sayfa ve buradan page, damar müzik alemi ve sayfa ID'si çıkıyor. Bu ID'yi nasıl kaldıracağız? Şimdi onu göstereceğim. Yani kullanıcı adı alacağız. Facebook adres çubuğuna Google'dan yazalım, öyle gösterelim o zaman. Evet, bunu alıyoruz ve adres çubuğuna yazıyoruz. Mesela Ankara Oyun Havaları. Nasıl yeni kullanıcı adı alınacak? Yeni bir kullanıcı ismi belirleyelim. Evet. Şunu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, az önce yaptığımız adres Türkçe normal bir isim olmayacak. Hani mesela Ankara Oyun Havaları. Ankara orada kullanılmaması gerekiyor. Yani Ankara olabilir örnek olarak. Onayla diyoruz ve kullanıcı adımız anında, yani hiç beklememeksizin yürürlüğe koyuluyor. Mesela girdiğimiz zaman Ank Oyun Havları nokta adresi aldık. Dersimiz bu kadar. İyi günler.